Herkese merhaba. Bugün tepsi kebabı yapıyoruz. 500 gram kıymayı tepsiye koydum. Üzeri için diğer malzemelerimi hazırlayacağım. 1 adet soğanı, 1 adet çarliston biberi, 1 adet kırmızı biberi çok ufalanmayacak şekilde rondodan geçirip kıymanın üzerine ilave ediyorum. Rondo yerine ince ince kıyıp da hazırlayabilirsiniz. Bir adet kırmızı biberimi rondodan geçiriyorum. Yarım demet ince ince kıydığım maydanozu, 3 diş sarımsak rendesini, bir miktar tuz, bir miktar kimyon, bir miktar karabiber, bir miktar pul biber ekledikten sonra iyice yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra tepsimizi dağıtıyoruz. Dilimliyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı erittiğimiz tereyağı gezdiriyoruz. Üzeri için sosumuzu hazırlıyoruz. Sosu için 1 yemek kaşığı biber salçasıyla 1 çay bardağı suyu karıştırıyoruz.
Tepsimize döküyoruz. Bir tane kırmızı biberi ve bir tane çarliston biberi üzerine yerleştiriyoruz. Önceden ısıttığımız 190 derecelik fırında pişiriyoruz. Yemeğimiz çok güzel pişti. Yaklaşık 35 dakika kadar pişirdim. Kıvamını da göstermek istiyorum. Çok pratik, çok lezzetli, enfes bu tarifi siz de yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.